Dağlar, yer kabuğundaki tektonik hareketler sonucunda oluşan büyük kara kütleleridir. Dağların içerisinde farklı katmanlar ve yeraltı yapıları bulunur. Yüzeye yakın bölgelerde toprak ve kayalar bulunurken derinlere indikçe granit, bazalt gibi daha sert kayalarla karşılaşılır. Dağların içindeki en önemli unsurlardan biri mineraller ve maden yataklarıdır. Altın, bakır, kömür gibi değerli kaynaklar dağların derinliklerinde oluşur. Dağların oluşumu ise iki ana süreçle gerçekleşir. Birincisi levha tektoniği adı verilen süreçtir. Yeryüzündeki plakalar çarpıştıkça bu çarpışmaların etkisiyle kara kütleleri yükselir ve dağlar oluşur. İkinci süreç ise volkanik faaliyetlerdir. Volkanik patlamalar sonucu magmanın yüzeye çıkmasıyla volkanik dağlar meydana gelir. İzlediğiniz için teşekkürler. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.